Evet, reklamları bitirdik, geride bıraktık ve tartışmaya başlıyoruz. Dediğimiz gibi bu akşam iç siyasetin e, gündemi, yani gündemimiz bizim iç siyasetin ana başlıkları olacak. Ee, Sayın Kılıçdaroğlu'nun Amerika ziyaretiyle başlayacağız. Sıcak bir gelişme olduğu için ve de e, burada e, tartışıldığı, konuşulduğu için bir tarafta işte kendisinin büyük vizyon yolculuğu dediği bu seyahatin zamanlamasını, duraklarını eleştirenler var. Ee, daha yakıcı meseleler varken niye şimdi böylesi bir yol izleniyor diyenler var. Bir taraftan da işte önümüzdeki seçimde genç seçmenin rolü önemli. Türkiye'nin bir beyin göçü gerçekliği var. İşte bilim deseniz, bilime yatırım deseniz, akılcı düşünce deseniz geride kaldı. Bunları düşünerek kendisi böyle bir e, seyahat planladı diye destekleyenler var. Bilemiyorum konuklarım ne düşünecekler bununla ilgili ve tabii siyasete yansımalarıyla ilgili. Başlayalım, soralım kendilerine. Profesör Doktor Ali Çarkoğlu, siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem bu ziyareti hem de iç siyasette e, başlatmış olduğu tartışmayı e, sonra da diğer konuklarımıza devam edelim.
Evet, e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, böyle bir ziyareti mutlaka daha evvel de yapılabilirdi. E, kendisinin iktidara talip olduğu e, sadece ittifak ve başkanlık seçimleri döneminde ortaya çıkmış bir şey değil. E, uzun zamandır talip e, ve uzun zamandır da e, böyle bir geziyi gerçekleştirebilirdi. E, gerek Avrupa başkentlerine, e, Brüksel'e, gerek e, Amerika Birleşik Devletleri'ne ziyareti geç kalmış olarak değerlendirebiliriz. Ama e, geç olması hiç olmamasından iyidir. E, bunun bir vizyon geliştirici e, önemi olup olmadığı tartışılabilir elbette. Yani vizyon geliştirmek için seçime sekiz ay kala e, bir girişimde bulunmak yine e, kolay savunulabilecek bir şey değil. Ama e, kendisinin e, bu e, geziyi e, yapmayı e, tercih etmiş olması e, ve e, bu gezide e, Türkiye'nin e, ana sorunlarından biri olan beyin göçünün doğrudan e, muhatabı olan e, öğrencilerle görüşmüş olması herhalde eleştirilecek bir konu değil. E, keza aynı şekilde Türk bilim insanlarıyla görüşmüş olması da e, aynı şekilde eleştirilecek bir konu olduğunu ben zannetmiyorum. E, aynı tür görüşmelerin e, diğer bütün liderler tarafından yapılıyor olması aslında beklenir. Şimdi burada bir takım aksaklıklar var, olabilir. E, ama yani e, yirmi senedir iktidarda olan bir partinin e, lideri e, Prag'a gittiği zaman karşı karşıya kaldığı e, e, zorluklar, e, İsveç Başkanı ile Başbakanı ile görüştü mü görüşmedi mi sorularıyla e, uğraşmasını dikkate aldığımızda muhalefet liderinin bu tür güçlüklerle karşılaşması bence e, çok e, Türk siyasetinde yadırganacak bir şey değil. E, bence burada düşünülmesi gereken şey Türkiye'nin e, ana muhalefet e, partisi liderinin e, dünyada önemli bir yere sahip olan bir müttefikimiz Amerika Birleşik Devletleri ile e, irtibatta olmak e, kaygısında olması e, bence çok normal. E, belki yadırganabilecek bir şey e, burada e, siyasetçilerle e, ve karar alıcılarla e, görüşmüyor olması e, belki yadırganabilir. E, bence bu e, ziyaretin en önemli sinyallerinden bir tanesi aslında budur. Yani ben
Nasıl yorumladınız bu sinyali? Çünkü dediniz ki yani Amerika önemli bir müttefik teması olması garip değil ama bir taraftan da e, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin e, makamlarıyla, e, siyasetçilerle görüşme planlamasında yok.
tabii.
E, dolayısıyla nasıl yorumluyorsunuz bu kısmı? Onu da merak ettim.
E, muhalefet tabii ki e, böyle bir görüşme yapıldığı zaman yapılmadan e, <laughs> Sayın Devlet Bahçeli'nin e, icazet almaya gitti eleştirisini gayet doğru bir şekilde e, öngörmüş durumda. Eğer böyle bir görüşmeler serisi yapılmış olsaydı bu icazet argümanı çok daha sık gündeme gelecekti. Tamamen anlamsız bir görüş, bir iddia bence bu. Açıkçası ben buna e, pek fazla değer verilmesi gerektiğini düşünmüyorum. E, Amerika Birleşik Devletleri'nden icazet alacak, e, almayacak bir olgunluğa, bir e, konuma elbette ki sahiptir. E, pek çok e, parti lideri e, bu tür kritik dönüm noktaları da ve onlardan önce bu tür ziyaretler yapmıştır. E, bunları hatırlatmaya bile gerek yok. E, aynı ziyaretler e, AK Parti'nin kuruluş döneminde de e, birçok defa e, gerçekleşmişti. E, <laughs> ondan sonra da gerçekleşti. E, dolayısıyla bunları bir icazettir, bir e, bir onay almaktır diye yorumlamak yerine elbette büyük bir oyuna girdiğiniz zaman bu oyunun e, temel e, taşlarından e, ve bu taşlarda e, karar e, alma mevkiindeki insanlarla tanışmanız, onların onlarla görüş alışverişinde bulunmanız bence gereklidir. Burada e, yadırganacak hakikaten hiçbir şey yok. E, bunun ötesinde e, Bence belki en yadırganacak şey vizyon geliştirme <laughs> argümanıdır burada. Bu e, herhangi bir e, argüman yapmak pahasına yapılmış bir şeymiş gibi geliyor bana. E, hem geç hem de e, sadece Amerika Birleşik Devletleri ile yapılabilecek bir şey değil. Eğer vizyon geliştirmek isteniyorsa e, eleştirilebilir. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'ne değil, çok daha başka yerlerde de e, görüş alışverişinde bulunması beklenir e, eğer amaç bu ise. E, fakat amaç e, ben de bence bundan ziyade e, bir e, Türk gençliğine ve Türk e, bilim insanlarına bir mesajdır. Aynı zamanda da tahmin ediyorum ki o e, ne olduğu belli olmayan bir sekiz saat var anladığım kadarıyla. Oray'ın bugünkü yazısından e, öğrendim ben de. E, o sekiz saat içerisinde bir farklı görüşmeler gerçekleşti mi? Onu elbette merak edeceğiz. Bence yarın öbür gün bu konuda e, tartışılacaktır diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim.